Arkadaşlar herkese selamlar. Bu oku nasıl çizebilirim diyorsanız, şekillerinizde kullanmak istiyorsanız ve bulamamışsanız bu video tam size göre. Çünkü bu videoda bu ok çizimini göstereceğim size. Şimdi iki tane farklı yolumuz var. Bunun için şöyle bir tane ilk komutu, bu belki biliyorsunuzdur. Line'a bastım. Şöyle bir uzunluk çizdim. Sonra buradan uzunluğu lineer'i alıp şuradan bir şöyle yapalım. Sonra bunu şöyle, şu şekilde burayı seçtikten sonra şuraya basarak ya da şöyle yapalım. Explode XPL yazınca oluyor. Enter'a basıp bunu seçiyorum. Enter'a basıyorum ve bu şekilde bütün şeyler birbirinden ayrılmış oldu. Böylece bunu silebilir. Burayı da silebilir. Hatta mesela bu şekilde yapmak istiyorsak şunu kısaltıp gördüğünüz gibi bu şekilde oku olmuş oldu. Bunu taşıyarak bu oku kullanabilirsiniz. Explode yapmazsak eğer seçtiğimizde hepsi bir bütün oluyor. Bu bütünü biz ayıramıyoruz. Bunun için explode komutunu kullanıyoruz. Evet, ilk yol buydu. İkinci yol polyline. Polyline'ı kullanarak şöyle bir çizgi çiziyorum. Çizdikten sonra herhangi bir yere basmadan burada bir width yazısı var, ona bastım. Sonra şimdi burada bize soruyor ki üçgenin taban uzunluğu ne kadar olsun diyor. Biz buraya kaç yapalım? 3 yapalım. 3 yapıp enter'a bastım. Şimdi üçgen yapmak istiyoruz. O yüzden 0'a basıp enter'a basıyorum. Ve artık yönünü belirleyebilirim bu şekilde. Buraya doğru uzatıp şöyle bir bakalım ne kadar. 6 ya 7 yapalım. 7 yazıp enter'a basıyorum uzunluğunu. Evet, ikinci yöntemimiz de buydu. İki yöntem de deneyebilir. Bu çizme ihtiyacınız varsa kullanabilirsiniz bu şekilde. Evet, birazcık olsa da faydalı olmuşsa arkadaşlarınızla paylaşarak bana da yardımcı olabilirsiniz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.